Herkese merhaba değerli dostlar. G S D Holding ile ilgili üçüncü çeyrek bilançosuna bakacağız. Hem de genel itibariyle iştiraklerine bakacağız. Tabii bu iştirakli konsolide bilanço veren hisselerin analizleri de zor oluyor. Çünkü birçok iştiraki var. Birçok iştirakin de yapısındaki bütün finansal etkileri ana bilançoyu da etkilediği için onların da incelenmesi gerekiyor. Şimdi isterseniz şöyle olumlu taraflarından bakalım. G S D Holding birazcık işportacı gibi yapmadığı iş yok diyebilirim size. O yüzden şirketin şu an konsolide karı yüzde yirmi altı civarında artış göstermiş. Toplam kaynakları da aynı şekilde yüzde yirmi civarında artmış. Yani iki milyardan iki nokta dört milyara yükselmiş toplam kaynaklar. Konsolide karımız da aynı şekilde bu sene yüz altmış yedi nokta dört milyon T L'ye kadar yükselmiş. Yani üçüncü çeyrek üzerinden bakarsak. Geçen yıl yüz otuz iki civarındaymış bu. Şimdi şirket hissesinin piyasa değeri böyle defter değeri dediğimiz yani ederi sıfır nokta altmış yani yüzde kırk civarlarında iskontolu işlem görüyor hisse. Yani ederinin altında işlem görüyor. Pahalı bir hisse değil kesinlikle. Ve şirketin kasasında yedi yüz milyon nakitimiz var. Mis gibi. Şirketin öteki taraftan olumsuz yanlarına bakarsak, şirketin bu bilançoda açıkladığı maliyetlere bakarsak şirketin maliyetlerinde bir artış var ve finansal sektörde bir gelir düşüşü var. Şirket bankacılık işi yapıyor, denizcilik faaliyeti sürdürüyor ve yurt dışında Malta'da bulunan bir tane şey var, şirketi var, iştirakı. Bu şirkette olan yaklaşık on iki civarıydı galiba, tam hatırlamıyorum ama on iki milyon dolar civarında bir alacağını şirket sermaye arttırımı için kullanmış. Birkaç şirketin de aynı şekilde sermaye arttırımı yaptığını görüyoruz bu seneki bilançonun içindeki alacaklarını. Yani isterse şirket birazcık daha yüksek kar açıklayabilirmiş. Bu karı sermaye arttırmak için kullanmış şirket alacaklarına karşılık. E, şirket bildiğiniz gibi teknik olarak baktığımız zaman bu iki T L üzerinde şirketin kademe kademe bir yükselişi vardı. iki kırk dört, iki elli ikiye kadar gelmiştik biz. Bu bizim ikili tepemizdi. Biz burayı açtıktan sonra daha güzel yerlere gideceğiz diye tahmin ediyorduk ki hisse iki elli altı kapatmıştı. Tam yirmi iki Ekim günü. Yani bizim tam e, faiz arttırımı bekleyip de e, piyasanın avucunu yaladığı gündü. Perşembe günü, hiç unutmuyorum. Yani yüz on sekiz binin aşağısına doğru, yani yüz yirmi iki binden aşağı doğru freni boşalmış bir kamyon gibi gittiğimiz zamandı. Tabii hissede sert bir satış gerçekleşti. Hissede tahta yapısı birazcık e, şey yönetiliyor. Nasıl diyeyim size? E, fırsatçılıkla yönetiliyor diyeyim. Yani düşüşlerden prim elde etmek için hisseyi aşağı çekmişler. Bunu nereden çıkartıyorsunuz derseniz e, hisse kendi hisseleri olan bu G S D Denizcilik'teki lo şeyde hissesini, hisseyi incelemedim. Sadece bilançoyu okurken gördüm ben, iştirak karı olarak gördüğüm için. Şirket yılbaşında e, hisse gerime al-, alımı yapmış G S D Denizcilik'ten ve sonra onları satış yapmış. Hisse yaklaşık bundan dokuz milyon T L civarında kar sağlamış. Yani kendi hissesi üzerinden e, hisseden kar sağlamış hisse. Yani bunu da G S D Holding'in kendi şirket hissesine neden yapmasın? Ki bize ikisi de yapmış görünüyor. Hisseyi yaklaşık yüzde yirmi düşürüp hisseyi tekrar yüzde on, yüzde on iki civarlarında, yüzde on üç civarlarında yükseltmişler. Şu ok, yeni ok, şu şuradaki çizgiler bizim eski çizgilerimiz. Burada çok güzel bir grafiğimiz vardı. Bunların üzerine kademe kademe geçtikçe biz analiz edip gidiyorduk. Ama bu düşüşten sonra, ama şuradaki şeye bakarsak iki T L bölgesi bizim için çok kuvvetli bir destekmiş görüyorsunuz. Yani çok defa burası bizim için hayat kurtarıcı olmuş bu sene boyunca. Buradan devamında yükselişini sürdürüyor. Bu çizgi buna paralel gitmiyor şu an. Böyle bir şey yok. Şu an endekse paralel bir yükseliş var ve önümüzde iki yirmi sekizin altına sarkmadığı sürece hisse bir sonraki direnç olan, yani şuradaki daha önce bizim direnç olarak gördüğümüz şurada otuz yedi bölgesi, iki otuz yedi. iki otuz yediyi geçerse bu tekrar iki kırk dört ve iki elli iki kademelerine doğru yönelecek. Bunları seans içinde gerçekleşebilir. Ee, sonra da gerçekleşebilir. Hani hisse belli bir direnç noktasından geri sarkabilir. Endeksin seyri birazcık önemli olacak bu hisse için. Aynı şekilde e, hissenin şöyle takaslarını da göstereyim size. Şu iki T L'den itibaren iki otuza kadar hisse gelirken neler olmuş onu göstereyim size. Hissenin üç aylıklarına baktığımız zaman Citibank'ın sekiz milyonluk lot alışı var. Bu güzel. E, üç aylıkta sekiz milyon yabancının almış olması. Daha güzeli bunun yaklaşık yüzde seksenini, belki daha fazlasını, yüzde seksenden biraz fazlasını son ay içinde almış. Yani bu düşüş itibarında hisse son hafta içinde de üç milyon lot almış mesela. Şöyle gelelim isterseniz tekrar grafiğimize. Yani son hafta içindeki yükselişte üç milyon lot almış. Yukarıdan almış. Ama genelini aşağıdan almış birazcık daha Citibank. Yani bu hisseye şu an e, teknik olarak güveniyor. E, yabancının da al, alması e, bizim için olumlu. Onun haricinde takaslarda herhangi bir olumsuzluk görmedim ben. Şöyle tekrar bakıyorum. İş Bankası bizim en iyi toplayıcılarımızdan. H S B C'de aynı şekilde. Deniz alıcı olmuş biraz. Onun haricinde önemli bir satış yok hissede. Yani endeksimiz düzgün olduğu sürece bizim bu daha önce belirlediğimiz bu kademelere iki otuz yedi, iki kırk dört ve iki elli iki bölgelerine, daha sonra iki elli altı bölgesine doğru yükselişini sürdürecek görünüyor hisse. Herhangi bir sıkıntı yok hissede.
E, bilanço önümüzdeki seneki gelecek olan dördüncü çeyrek bilançosunda ise birkaç ay sonra gelecek bilançoda e, yükselişin gene devam etmesi ama karlılıkta maliyetlerden dolayı bir azalış olacaktır mutlaka, bilginiz olsun. Ama hissenin e, gene kar açıklamaya devam edecek son çeyrekte de. Hisse ucuz olduğu için ben beğeniyorum. Endeks yükseldiği sürece yükselmeye devam edecek. Ee, onun haricinde herhangi bir sıkıntı yok hissede. Dediğim gibi iki yirmi sekiz destek olacak. iki yirmi sekizin altında hissenin tekrar geri geldiğini, yani şu kanalın dışına çıktığı zaman tekrar aşağıda iki on beş seviyesine kadar çekileceğini bilin. iki yirmi sekiz kırılırsa iki on beş görülür. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.